Ay yerim.
Cici yap annem cici. Aferin cici. Hayır.
Hayır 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 hayır. <laughs> Olsun öpmesini.
Hayır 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 hayır. O da senin gibi küçük küçük cici.
Cici yap cici cici.
Cici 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 cici.
Sev annem bak böyle.
Hayır.
Ama, ama ben seni seveyim dedi.
Hayır. Sakın.
Hadi sev, tamam sen sev şimdi hadi.
Bak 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 cici söyle.
İsmini söyle Mia de. Hayır mıncıklamasın. Hani ısırmaz da.
Yok yok mıncıklamaz.
Şey korkutmasın onu. Çocuklarla çok arası yok. Diş geçirmez de korkutabilir onu.
Tatlı değil mi?
Evet o da korkar sonuçta.
Güzel annem çok güzel.
Ya bizim eve biraz çoluk çocuk çok geliyor da çok mıncıklanıyor. Haz etmiyor çocukları.
Hmm.
Onu alıp götürelim. Bak
Biz bunu onlara verelim, bunu alıp gidelim.
<laughs> Olur mu hayatım?
size bırak.
Hadi al onu da gidelim. Hadi onu al gidelim. Bunu ver. Bunu ver, onu alalım.
Ay ay. Bu kız mı erkek mi?
Mia ismi işte kız.
Kız ya.
Mia ismi kızı.
Bak annem çok tatlı. Cici yap ona.
Bak ha, tamam tam yerini
Olsun seni verelim sana onu. Çok çok.
oturuyor. Tam yerini buldu.
Al da gidelim onu.
Cici yap bak böyle cici cici.
Onu almak istiyor.
Azra Su. Al da gidelim. Elindekini bırak, onu alıp gidelim.
Hadi gidelim.
Sen onu ver bana. Azra sen bana köpeğini ver, sen benim köpeğimi al. Olur mu?
<laughs> Olur evet. Bak kafasını salladı.
Tamam ver o zaman bana köpeğini.
Ver hadi.
Sen onu ona ver, biz bunu alalım, olur mu?
Allah'ım da vazgeçiyor.
Al al. <laughs> Alıp gidecek onu vallahi. <laughs>
Taşıyabilse onu kaldırıp götürecek. Hadi gidelim, tamam hadi.